Tağutları reddeden kurtuluşa erecek, şeytanları dost eden helak olup gidecek. Elbet bir gün herkes tek tek hesap verecek. Bekle o günü bekle, elbet o gün gelecek. Rabbimi kızdıranlar elbet hesap verecek. Bekle o günü bekle, elbet o gün gelecek. Rabbimi kızdıranlar elbet hesap verecek. Taifetul Mansura'dan yüzünü çeviren, gece gündüz kafirin kemiğini kemiren, kalpteki tevhid kalesini şirkle deviren. Bekle o günü bekle, elbet o gün gelecek. Rabbimi kızdıranlar elbet hesap verecek. Bekle o günü bekle, elbet o gün gelecek. Rabbimi kızdıranlar elbet hesap verecek. Rabbimin kelamını hiç açıp okumayan, küfürsüz tek bir işe bir adım atamayan, kalbinde Allah korkusuna yer bırakmayan. Bekle o günü bekle, elbet o gün gelecek. Rabbimi kızdıranlar elbet hesap verecek. Bekle o günü bekle, elbet o gün gelecek. Rabbimi kızdıranlar elbet hesap verecek. Taifetul Mansura'dan yüzünü çeviren, gece gündüz kafirin kemiğini kemiren, kalpteki tevhid kalesini şirkle deviren. Bekle o günü bekle, elbet o gün gelecek. Rabbimi kızdıranlar elbet hesap verecek. Bekle o günü bekle, elbet o gün gelecek. Rabbimi kızdıranlar elbet hesap verecek. Zalimlerin zulmüne her daim sessiz kalan, mazlumların ahıdır inan sana kar kalan. Seni de ağırlar mahşerdeki o alan. Bekle o günü bekle, elbet o gün gelecek. Rabbimi kızdıranlar elbet hesap verecek. Bekle o günü bekle, elbet o gün gelecek. Rabbimi kızdıranlar elbet hesap verecek. Taifetul Mansura'dan yüzünü çeviren, gece gündüz kafirin kemiğini kemiren, kalpteki tevhid kalesini şirkle deviren. Bekle o günü bekle, elbet o gün gelecek. Rabbimi kızdıranlar elbet hesap verecek. Bekle o günü bekle, elbet o gün gelecek. Rabbimi kızdıranlar elbet hesap verecek.
Taifetul Mansura'dan yüzünü çeviren, gece gündüz kafirin kemiğini kemiren, kalpteki tevhid kalesini şirkle deviren, bekle o günü bekle, elbet o gün gelecek. Rabbimi kızdıranlar elbet hesap verecek. Bekle o günü bekle, elbet o gün gelecek. Rabbimi kızdıranlar elbet hesap verecek.